Mustafa Karaca Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Şimdi aslında bizim bu cisimlerin dayanımı mukavemet eğitim seti içinde göreceğimiz konulara ısınma çalışmaları bunlar. Eğitim seti içinde diğer konularda geçen veya sizin günlük hayatta karşınıza çıkan araştırma konuları, üniversitede karşınıza çıkabilecek tez konuları, mesela bunlardan en güzel örnek aerodinamik gibi aslında farkındalık yaratmaya da çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada kuvvetle ilgili genel kavramlar bu eğitim videomuzda işleyeceğimiz konu ve tabii ki de kuvvet nedir bunun üzerinde duracağız arkadaşlar. Şimdi kuvvet nedir? Burada özellikle aklınıza şöyle kalabilir. Çalışmayan bir arabayı 3 kişinin itmesi ve onu hareket ettirmesi. Bunun en güzel ve basit bir örneği. Yani duran bir cismi harekete geçiren, hareket eden bir cismi durduran. Mesela kalecisiniz ve çok iyi kalecisiniz futbolda. Size karşı sürekli bir şekilde top geliyor ve o topu koordine edebilmek ya da sizin işte herhangi bir uzuvunuzla bu omuz atmak olabilir, kafa atmak olabilir ya da ayağınızla onu yavaşlatmak olabilir. Dolayısıyla bakın tanım bazında da ne diyoruz? Duran bir cismi harekete geçirebilen araba örneği. Hareket eden bir cismi durdurabilen ya da yavaşlatabilen, yavaşlatma etkisi yaratan, aynı zamanda da cisim üzerinde şekil değişikliklerine neden olabilen etkiye ne diyoruz arkadaşlar? Kuvvet diyoruz. Yine tanım bazında altında çizelim ama direkt kesinlikle ezber yapmayın arkadaşlar. Günlük hayatta örnekleri aklınıza getirin. Şimdi yüksekten bıraktığımız bir cisim, bunun yere düşmesi. Mesela şöyle diyelim. 3. katta oturuyorsunuz. Balkondan aşağı çöp attınız, değil mi? Balkondan aşağı attığınız çöp bir top ise yere düşme süresi daha az. Bu da yine fizik biliminin bir inceleme alanıdır. Ya da bir çikolata kağıdı atıyorsanız ya da herhangi bir plastik atıyorsanız, hafif malzeme atıyorsanız A4 kağıdı gibi, bunun yere düşme süresi daha fazladır. Bunların tabi zaman hesabı yapılabilir. Ama sonuç itibariyle o cisim yere nasıl düşüyor arkadaşlar? Siz bir kuvvet uyguladığınızda. Tabii ki de bir kuvvet uyguladığınızda düşer ama aynı zamanda balkonda bulunan bir cisim rüzgar etkisiyle de, rüzgarın uyguladığı kuvvetle de başka bir yerden başka bir yere geçiş yapabilir. Duran bir arabanın kuvvet uygulayınca ilerlemesi, çekilen bir lastiğin uzaması, üzerine basma kuvveti uygulanan bir yayın kısalması, çekme kuvveti yapılan bir yayın uzaması gibi örneklerde yine ya da bu ne diyelim? Bunların tüm sebebi ya da nedeni kuvvettir arkadaşlar. Şimdi şöyle biraz daha konuyu detaylandıracak olursak. Mesela burada bir tane yay görüyorsunuz arkadaşlar. Yay dediğimiz makine elemanlarını biz makine elemanları eğitim seti içerisinde anlattık. Üzerine bir hatta şöyle dedik, bir tane masamız var. Bu masa üzerinde bir tane yayımız var. Şekilde de gördüğünüz gibi. Bu yaya elimizle bir kuvvet uyguladığımız zaman, bu tabii ki bu yayımızın adı basma yayıdır arkadaşlar. Bu yayımızın adı basma yayıdır ve köşelerinde kanca şeklinde olan yaylar. Bunun da notunu alalım hatta. Kanca şeklinde olan yaylar çekme yayları olarak bilinir ve bu kanca genellikle yayın her iki tarafında da mevcuttur. Dolayısıyla arkadaşlar burada işte bu mukavemet eğitim seti içinde çekme dayanımı, basma dayanımı gibi konuları göreceğiz. Bu da ne ile gerçekleşecek? Kuvvet ile gerçekleşecek. Mesela yay tanımını yaparken orada da söylemiştik. Hatta ezber yapmayın dedik. Masa üzerine konulan bir yaya elimizde bir kuvvet uyguladığımızda toplam yay uzunluğunun, bakın şu mesafemiz nedir? İşte L diyelim buraya. Toplam yay uzunluğunun kısaldığını göreceğiz dedik değil mi? Şuradaki uzunluğa da L1 diyelim. Ve hatta burada da bir tane şekil koymuşuz üzerine. Buna da L2 diyelim arkadaşlar değil mi? O zaman L2 uzunluğumuz küçüktür. L1 uzunluğu, bu da aynı zamanda küçüktür L uzunluğundan. Çünkü kuvvet miktarım yukarıdan aşağıya arttıkça buradaki yayımın sıkışma miktarı da aynı zamanda artacaktır. Şimdi konumuz kuvvet konusu. F eşittir K çarpı X şeklinde burada bir bağıntımız var yaylarla ilgili. X yer değiştirme miktarı, örneğin X gördüğüm yer burada H olarak ifade edilmiş. K da burada sabit bir sayı arkadaşlar. Örneğin bu konu yaylar için bu şekilde özetlenebilir. O yüzden ben yaylara tanım bazında demiştim ki arkadaşlar, kuvvet uyguladığında şekil değiştirebilen, aynı zamanda o kuvvet etkisi kalktığında da tekrar eski haline dönebilen makine, standart makine elemanlarına yay demiştik. Tanım bazında da bunu bu şekilde sizlere anlatmıştık. Yine kuvvet dediğimiz konu şöyle de başka bir şekil üzerinde de anlatılabilir. Şöyle bir renk değişimi de yapalım. Mesela yine katı bir cismimiz var ki zaten eğitim seti mukavemet olduğu için çoğunlukla bu şekilde incelemeler yapacağız arkadaşlar.
Şöyle bir düzlem üzerinde katı bir cismimizin olduğunu düşünelim. Ve bu cismimizin aşağı yönde bir G ağırlığı var. Cisme uygulanan değişik kuvvetler F1 kuvveti, şu şekilde uygulanan bir F2 kuvveti ve tabi buralardaki açıları da vermemiz gerekiyor. Mesela buradaki açımız 30 derece olsun. Aynı şekilde şöyle içeriye doğru uygulanan bir F3 kuvvetimiz olsun arkadaşlar. Buradaki bakın işte kuvvet buradaki şekle uygulandığında ne gibi değişiklikler meydana getirecektir. Burada önemli olan konu budur. Burada örnek veriyorum işte F2 şeklinde bir kuvvetimiz uygulandıysa burada bize lazım olan kuvvet düşey kuvvettir arkadaşlar. Bunu bulabilmek için de F1 çarpı sinüs alfa dememiz lazım. Örneğin F1 kuvvetinin 100 olduğunu düşünürsek alfa açımız da 30 olduğu için sinüs 30 ve sinüs 30 da 1 bölü 2'ye eşittir. 100 çarpı 1 bölü 2'den de buradaki kuvvetimizi 50 Newton olarak hesaplayabiliriz. Cismin aşağı doğru G ağırlığı da mesela ne olsun? 80 Newton olsun. Kilogram demeyelim. Yani yerçekim ivmesiyle çarpılmış halini söyleyelim arkadaşlar. 80-50 daha o zaman totaldeki aşağı etki eden kuvvetim ne oldu? 80-50 daha 130 Newton oldu. Başka yapmamız gereken mesela F3 ile F1 kuvvetleri aynı yönde olduğu için bunları toplayacağız değil mi? F1 artı F3. Örneğin F1 50 Newton, F3'ümüz de 60 Newton olsun. Dolayısıyla bu iki kuvveti topladığımızda ne olacaktır? 110 olacaktır. İşte biz bu kuvveti, daha doğrusu cismi harekete geçiren bileşke kuvveti örneğin bulmak için şunu yapacağız arkadaşlar. Biz aşağı yönde 130 Newton bir kuvvet hesabı yaptık bileşenleri bularak. Aynı zamanda sağa doğru kaç yaptık sağa doğru hesabı? 110 Newton'luk bir kuvvet hesabı yaptık. Ve şu aradaki kuvvetimiz de R bileşke kuvveti olacaktır. Yani bu şekilde serbest cisim diyagramı oluşturulmuş bir şekil üzerine etki eden net kuvveti bulup yorum yapabiliriz değerli arkadaşlar. Cisim hangi yöne hareket edecek ya da bileşke kuvveti kaç olacak? Bununla alakalı bol bol hesaplara yer vereceğiz eğitim seti içinde. Yine temel fizik dalında ilgilendiren basit bir örneği sizlerle birlikte irdelemiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen Mustafa Karaca Eğitim kanalına abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.